Selamünaleyküm arkadaşlarım. Bugün Elif B'nin dördüncü dersindeyiz. Bu dersimizin konusu üstün. Üstün, harfin üzerine konulan bu çizgiye üstün denilir. İnce harfleri E, kalın harfleri de A sesiyle okutur. E, D, B, E, D, B, D, R, E, D, R, E, D, R, K, D, R, K, D, R, S, D, R, S, R, Z, K, R, Z, K, V, R, D, V, R, D, V, R, A, V, R, A, V, Z, N, V, Z, N. Şimdi şurada kırmızı kalemle işaretlemiş olduğum harfler kendinden sonra gelen harfe birleşmeyen harflerdir. Bunlar Elif, Del, Zel, Ra, Z ve Vav harfleri kendinden sonra gelen harfe birleşmezler ve ayrı olarak yazılırlar. Burada B, T ve S harflerine örneklerimiz var. Önce harfler ayrı olarak yazılmış, daha sonra bitişik olarak yazılmış. K, T, B, K, T, B, S, B, T. S harfi ince ve peltek. S, B, T. Burada Nun ve Y harflerinin örneklerimiz var. N, Z, L, N, Z, L, Y, D, K, Y, D, K. Burada Cim, H ve H harflerinin örneklerimiz var. H, S, D, H, S, D, S, C, D, S, C, D. Burada sin ve şın harflerinin örneklerimiz var. Ş, R, A, Ş, R, A, F, S, D, F, S, D. Burada sat ve dat harflerinin örneklerimiz var. N, S, R, N, S, R, İnce, kalın, kalın. N, S, R, N, S, R, A, R, L, A, R, L. Altındaki hadis-i şerifi de okuyalım. Kur'an'ı gereği gibi güzel okuyan kimse vahiy getiren şerefli ve itaatkar meleklerle beraberdir. Kur'an'ı kekeleyerek zorlukla okuyan kimseye de iki kat sevap vardır. Arkadaşlarım, böylece bu dersimizin sonuna geldik. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.